Valla Sadullah Ergin CHP seçmenindeki öfkeyi de dindirmez. Bizim bakış açımızı da değiştirmez yaptığı bu açıklamalar. Çünkü biz o dönemi yaşadık. Kimin kimlerle birlikte olduğunu biliyoruz. Kimin kimin değirmenine su taşıdığının çok farkındayız. Sadullah Ergin maalesef o dönemki cemaat yapısıyla birlikte iç içe hareket etmiştir. Bunu biliyoruz. Ve AK Parti tarafından da uzaklaştırılmış bir isimdir. Şimdi ne oldu? Bakıyorsunuz daha düne kadar cemaate tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi veya başka çevreler, bunlar terör örgütü olduktan sonra, terör örgütü oldukları açığa çıktıktan sonra bunları milletvekili listelerinden meclise taşınmaya çalışıyorlar. Bence üzerinde durulması gereken bu. Yani dün cemaate karşıydılar. Neye karşıydılar? Çünkü cemaat dün İslami hassasiyetleri temsil ediyordu. Ben başından beri karşıyım. O işin ayrı tarafı ama bir takım insanlar da gerçekten bunları Müslüman zannettiler. Bunların peşinden gittiler vesaire vesaire. Ama ortada bir suç yoktu. Ceza kanunumuza göre de suç işlemeden önce her kişi masumdur. Daha sonra örgütün ne olduğu ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı bunlarla mücadele etmeye başladı. Nitekim 15 Temmuz darbe girişimine kadar bu meseleyi getirdiler ve Sadullah Ergin de maalesef ve maalesef Erdoğan'ın o mücadelede Erdoğan'ın değil, bunların yakın bir duruş sergiledi. Şimdi bunu bu tarafından değil de Cumhuriyet Halk Partileri aslında başka tarafından alıyorlar. Neden? Sağ isimdir, şöyledir, böyledir. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde öyle FETÖ'ye yakın isimler var ki o kadar geçmişte bir takım garipliklerin altına imza atanlar var ki ama onlar gizlendiler. Sadullah Ergin ortaya çıktı ve bunun üzerinden de maalesef biz büyük fotoğrafı kaçırıyoruz. Yani evet, Sadullah Ergin Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni tarafından özümsenmedi, kabul edilmedi. Bakalım göreceğiz. Ben de Çankaya bölgesindeyim. Burada ne kadar oy verilecek, ne olacak ama çok da değişeceğini zannetmiyorum. Yani Sadullah Ergin'e bile razı olabilecek bir seçmen yapısı var. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da onun için çok rahatça bunları dile getirebiliyor ama tabii ki kaçanlar olacak, tabii ki tepki gösterenler olacak. Ama bakıyorsunuz sadece Ergin meselesi değil. Yani düne kadar işte bak şehit bacısına küfür edeni taltif eden bir şey var karşımızda. Millet İttifakı var. Öbür tarafta çok komik işler oluyor. Yani bir omurgasızlık, bir ilkesizlik var. Bakıyorsunuz bir kişi işte Cumhuriyet Halk Partisi listesinden daha önce bir sene olmamış ayrıldığı eşi İyi Parti listelerinden yani muazzalı ayrılıklarla belki Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde bir ilk gerçekleşecek. Karı koca meclise girecek ve bunları hazmedebiliyor mu asıl Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni? Daha başka konular var. Mesela kardeş söylendi denildi. Daha sonra kendisine atfedildi. Bir kereden bir şey olmaz dediği iddia edilen işte bu cinsel taciz olaylarında Ensar Vakfı üzerinden Ve onu da herkese yapıştırdıkları ve bunu söylemekle suçladıkları ya da en azından kardeşinin söyleyip kendisinin ortak olduğunu ifade ettikleri bir bayan da listelerde Manisa'dan, onu da seçmek zorunda kalacaklar. Mesela ben bundan 25 yıl kadar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir akşam oradan geçerken telefon geldi. Abi dediler, bizim muhabirler burada büyük kavgalar var. Ben de çok yakındım, içeriye girdim. Gördüğüm manzara şu: rahmetli Sadi Somuncuoğlu Cumhurbaşkanlığına, ki doğal hakkıdır, adaylık için başvuruda bulunacağı bir şeyde akşam saatleriydi. Başta Cemal Enginyurt olmak üzere bir grup kendisine saldırıyordu. Hatta Cemal Enginyurt'la karşı karşıya geldim, utanmıyor musun bile dedim. Peki Cemal Enginyurt o günden bu yana herkese saldırıyor. Buraya saldırıyor, buraya saldırıyor. Stüdyoda gazeteci dövüyor vesaire vesaire ve gidiyor parti parti geziyor. Hangi partideyse karşı tarafa da aynı üslupla, aynı ifadelerle saldırıyor. Daha bunları arttırmak mümkün.
Peki.
O kadar çok isim var ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin listeleri bunlarla dolu ve maalesef gerekirse FETÖ'cü olabiliyorlar. Gerekirse bölücü olabiliyorlar. Gerekirse Atatürk'ün bütün görüşlerini paspas gibi ayaklar altında çiğniyorlar. Tek Sadullah Ergin değil yani. Evet, Sadullah Ergin ayıplardan birisidir ama listelere baktığımız zaman ayıplılarla dolu bir listeler manzumesiyle, çünkü hepsinde var bu, karşı karşıyayız.
Peki. Peki.